1,5 yılda Xbox Series S bana öğretti ki büyük şeyler her zaman büyük paketlerde gelmez. Konsolunuzun sizin için ister boyutu önemli olsun ister işlevi, Xbox Series S tartışmadan bağımsız olaya bambaşka bir boyut getiriyor. 2023'te 900 saat boyunca deneyimlediğim konsolumla 2024'te de hemen hemen bir 100 saati geride bıraktım. Yani bu videoda 3-5 gün öyle orasını burasını kurcalayıp da geçip inceleme yapan birinin yerine bu cihazı gerçekten uzun vadede kullanmış birinin deneyimlerinden bahsedeceğiz. İyisini kötüsünü anlatırken de 2024'te hala bu küçük enişteyi almalı mısınız yoksa yeni nesillere beklemeniz gerekiyor mu konusuna da böyle ufaktan bir gireceğiz. Şimdi hadi bu küçük ama işlevli konsolu biraz yakından tanıyalım. Xbox Series S'in Robot White olarak adlandırılan bu modeli beyaz ve siyahın zarif kombinasyonuyla adeta göz kamaştırıyor. 1.9 kilogramlık ince yapısıyla çantaya atıp götürme konseptini mümkün kılarken aynı zamanda masanızda bir köşeye sıkışıp yakışıklı ve sıcak bir görüntü de vaat edebiliyor. Şayet kediniz siyahsa masada o da sırıtmıyor ve konsolla ahenkli bir bütünsellik oluşturabiliyor. Konsolun ön yüzeyinde basit bir aç kapa düğmesine arkadaş bir adet USB 3.1 ve kablosuz aksesuarlarımızı hızlıca eşleştirebileceğimiz bir düğme yer alıyor. Arka tarafta ise bir Ethernet, 2 adet USB 3.1, bir tane HDMI 2.1 ve bir de cihazın dahili hafızasını 1 TB'a kadar arttırmak için kullanabileceğiniz bellek giriş yuvası yer alıyor. Bu tamamen dijital bir konsol, yani abisi X modelindeki gibi CD DVD girişi veya çıkışı yok. Bunun güzelliğini evin içindeki kutulara pekmez, bir de CD DVD arşivi zulalamak zorunda kalmıyorsunuz. Kötü yanı eski nesillerinizden gelen hali hazırda bir arşiviniz varsa maalesef bunları Xbox Series S'te değerlendiremiyorsunuz. Aynı zamanda bu tamamen dijital bir konsol olduğu için şayet internet bağlantınız yavaşsa o zaman da biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Xbox Series S boyundan büyük teknik özellikleriyle ön plana çıkıyor. 4 teraflops GPU gücüne sahip bu minik dev 1440p çözünürlüğüne kadar oyunları akıcı bir şekilde çalıştırabilme kapasitesine sahip. Ayrıca teoride 120 FPS'e kadar yüksek kare hızları sunarak oyun deneyiminizi üst seviyeye taşımayı planlıyor. 512 GB SSD depolama alanı ile oyun yükleme süresini dramatik bir şekilde kısaltırken de oyuncuların monitörle uzun uzadıya bakışma anlarını neredeyse sıfıra indiriyor. Evet, ortada bir sürücü yok fakat Microsoft'un akıllı teslimat arşivleme mantığı sayesinde cihazınıza en uygun oyun sürümünü indirebiliyor ve kütüphanenizi nerede olursanız olun yanınızda taşıyabiliyorsunuz.
Peki oyun işi ne alemde? Konsolu satın aldığım zamandan bu zamana kadar böyle yaklaşık 22 tane oyun oynadım ve bunların birçoğunu bitirdim. Bence yeni diyebileceğimiz oyunlar dahil neredeyse kusursuz bir performans söz konusu. Elden Ring, Starfield, Cyberpunk 2077, The Witcher 3 Next Gen, Assassin's Creed Odyssey, Valhalla ve RDR2 gibi popüler ve sistem yoran oyunlarda performans modunda beni hiç yarı yolda bırakmadı. Performans modu dediğime de bakmayın, oyunlar gayet akıcı olarak çalışıyor ve grafiklerde de öyle aman aman bir kayıp hissetmiyorsunuz. Yani 2024'e kadar olan oyunlarda yok kardeşim bu oyun bu alette akmıyor dediğim böyle bir şikayetim, bir kılçıklığım olmadı. Zaten bu da gösteriyor ki Xbox Series S boyutu küçük ama işlevi gerçekten büyük yakıştırmasını sonuna kadar hak ediyor. Tabi bunda geliştiricilerin tamamen Xbox Series S'e özel optimize edilmiş oyun versiyonlarını mağazada sunuyor olmasında elbette büyük bir payı var. PlayStation ve diğerlerinin yerine Series S'i tercih etmemin en büyük nedeni hızlı devam etme veya Quick Resume adındaki özelliği. Onun için bundan mutlaka bahsetmek istiyorum. Bu özellik aynı anda birden fazla oyunu duraklatmanıza ve istediğiniz zaman hızlıca birinden diğerine geçiş yapabilmenizi sağlıyor. Şöyle ki örneğin Assassin's Creed Valhalla oynarken eve bir çocuk geldi. Ona Forza Horizon'ı kaptırıp bırakıyorsunuz ve daha sonradan tekrardan konsol sırası size geldiğinde hiç aradaki bekleme süresi ve ekranlarla uğraşmadan Valhalla'ya tekrardan geri switch edebiliyorsunuz. Bunun benim açımdan bir güzel örneği de şu: 30'lu yaşlarınıza gelmiş ve bir oyun şirketinde çalışıyor olmanıza rağmen hayatınızdaki tempodan dolayı oyun oynamak için zaman yaratmak bazen gerçekten de lüks kategorisine girebiliyor. Ve atıyorum böyle yarım saatlik bir oyun süreniz var. İşte oyunu açtım, ettim, oyun yüklendi, ben nerede kaldım, nereden devam ediyordum vesaire derken zaten bu süreyi hemen tüketmiş oluyorsunuz. Ya da oyunda kritik bir yerdesiniz ama konsolunuz başından kalkmanız gerekiyor. Bu durumlarda bir sonraki checkpoint noktasına veya save noktasına beklemenize gerek kalmadan konsolunuzu kapatıp tekrardan hayatınıza geri devam edebiliyorsunuz. Tabii ki geri geldiğinizde oyunu kaldığınız yerden sürdürebiliyorsunuz. Series S Quick Resume ile başladığı zaman kazandırma olayını enerji tarafında da kombolayarak sürdürüyor. Konsol enerji tasarrufu ve uyku modlarıyla hem çevrecilerin hem de vakti dar oyuncuların gönlünü yapıyor. Enerji tasarrufu modu adından da anlaşıldığı gibi konsolu kullanmadığınızda konsolun çok daha az enerji tüketmesini ve bir nebze de olsa faturanızın yükünü hafifletmesine yardımcı oluyor. Tabii ki konsolunuzu bu modda kapattığınızda konsolunuz neredeyse kapalı sayılabileceği için her açılışta ufak bir süre beklemeniz gerekiyor. Başlatmak istediğiniz anda neredeyse 10 saniye içerisinde kullanmaya hazır hale geliyor. Peki neden S anlatsana biraz diyenler için ayrıca şunu belirtmekte fayda görüyorum. 30 yıllık hayatım boyunca Xbox Series S benim sahibi olduğum ilk oyun konsolu. Hatta normalde sürekli Apple ürünlerini kullanan biri olarak herhalde Xbox Series S son 10 yıl içerisinde de sahip olduğum tek Microsoft ürünüm diyebilirim. Hatta PlayStation'ın Xbox'tan fazlasını sunabileceğini de biliyorum. Ve fakat benim bu konsolu tercih etme nedenlerim açısından baktığımızda Xbox birkaç adım daha öne çıkıyordu. Quick Resume ve uyku modu gibi avantajlardan zaten halihazırda bahsettik fakat resmin hepsi bu kadardan ibaret değil.
Fazlası var. Öncelikle Xbox Series S çok daha ekonomik bir konsol. Piyasaya sürüldüğünde diğer yeni konsollara göre daha uygun bir fiyat etiketine sahipti. Hala da bu unvanını koruyor. Benim gibi gecenin zifiri karanlığında böyle sinek uçsa duyanlardansanız Xbox Series S'i muhtemelen çok seveceksiniz. Çünkü alet adeta sessiz bir ninja gibi çalışıyor. Evet, tamamen sessiz değil, %100 sessiz çalışan bir konsol olduğunu iddia edemeyiz. Fakat çok dikkat etmediğiniz sürece sesini hiç duymuyorsunuz. Dikkat ettiğinizde de duyduğunuz ses, emin olun, öyle ufak bir sinek vızıltısını çok fazla geçmiyor. Deneyimime göre büyük AAA oyunlar genellikle 40 ila 100 GB arasında yer kaplıyor. Küçük veya indie oyunlarda bu rakam 1 ile 20 GB arasında değişiyor. Haliyle ortalama büyüklükte 5 oyunu her biri yaklaşık 70 GB'dan ve 10 küçük indie oyunu ortalama 10 GB'dan konsolumda tutabiliyorum. Geriye kalan 62 GB da sistem dosyaları ve güncellemeleri için yeterli bir alan sağlıyor. Tabii ki bu matematik her zaman burada anlattığım gibi tutmuyor fakat orada da imdadıma Xbox'ın HDD desteği yetişiyor. Konsolun depolama kapasitesinin sınırlarına ulaşsam bile elimin altındaki eski bir HDD'yi kullanarak fazladan konsoluma yedekleme alanı ekleyebiliyorum. Normal şartlarda da konsolu kullanırken elimin altında tutmak istediğim fakat o an konsolun içinde barındırmak istemediğim oyunlarımı HDD harici diskimde tutuyorum ve oyunu oynamak istediğimde HDD diskten oyunu alıp Xbox Series S'in kendi hafızasına aktarıyorum. Xbox Series S'in kendi içerisindeki SSD'si çok daha hızlı olduğu için böylece herhangi bir performans kaybı da yaşamamış oluyor. Bu anlattığım özelliği böyle birkaç kere kullandım fakat açıkçası öyle uzun vadede çok fazla kullanmaya ihtiyacım olmadı. Ama yine de bence böyle bir opsiyonumuzun olması güzel bir avantaj. Bir diğer büyük artı da geriye doğru uyumluluk. Xbox Series S'in eski Xbox oyunlarıyla uyumu sayesinde kaçırdığım klasikleri rahatça oynayabiliyorum. Bu olay böyle benim gibi mevzuya ortadan dalıp 10 sene sonra işte eski oyunları ve yeni oyunları rötarla oynamaya başlayan biriyseniz gerçekten bulunmaz bir nimet. Mesela hala Assassin's Creed serisine sıfırdan başlayabilmek, Witcher 2 ve RDR1'i oynayabilmek, hatta ve hatta tadı damağımda kalan Mafia serisi gibi oyunlara yıllar sonra replay atabilmek inanılmaz bir avantaj. Mesela RDR1'in sonradan PlayStation için portu çıktı fakat ben RDR2'yi oynadıktan sonra hemen Xbox'taki geriye dönük uyumluluk sayesinde oyunu indirip oynayabilmiştim. Xbox'ın oyun mağazasındaki indirimler konusuna gelince Steam oranla bazen gerçekten inanılmaz fırsatlar bulabiliyorum. Hatta diğer ülkelerdeki Xbox kullanıcıları bile bir şekilde VPN'le falan Türkiye mağazasına ulaşıp oradan oyunlarını satın almaya çalışıyorlar. Zira Arjantin ve birkaç ülke daha başta olmak üzere Türkiye gerçekten yerel fiyatlandırmanın avantajından faydalanabilen en net ülkelerden biri. Tabii kendi mağazasının dışında işin bir de Game Pass tarafı var.
Xbox Game Pass kelimenin tam anlamıyla bu konsolda oyun dünyasına yeni bir soluk getiriyor. Forza Horizon 5, Assassin's Creed serisinin önemli yapımları, Skyrim, Doom 64, Hitman, Starfield gibi oyunları içeren kütüphanesiyle adeta bir oyun şöleni sunuyor. Game Pass bilhassa kendi oyun tarzını keşfetmek isteyen, çok fazla sayıda oyun denemek isteyen ama aynı zamanda her biri için de ayrı ayrı ödeme yapmak istemeyen kişiler için çiçek gibi bir hizmet. Ben mesela bir yandan kendi kütüphanemdeki satın aldığım, tamamen zevkimden emin olduğum oyunları oynarken diğer taraftan da Game Pass Xbox sayesinde daha farklı ve muhtemelen para vermek istemeyeceğim, emin olmadığım oyunları deneyebiliyorum. Xbox Series S'in bilgisayar gibi sürekli bakım gerektirmemesi de cabası. Mac'imle çalıştığım harici monitörümden kolayca Xbox'a geçiş yapıp hemen oyuna dalabiliyorum. Bu sorunsuz geçiş oyun oynamak istediğimde bana epey zaman kazandırıyor. Her ne kadar ben faydalanmasam da Xbox Series S geniş bant bağlantı sayesinde kesintisiz bir online oyun deneyimi sunabiliyor. Burada bahsedebileceğimiz tek gerek multiplayer oyunları oynamak için aynı zamanda bir Xbox paketi aboneliğine sahip olma zorunluluğunuz. Yanlış hatırlamıyorsam multiplayer için Xbox Ultimate mi, Gold Live mi öyle bir şey satın almanız gerekiyor. Ben online tarafında çok fazla yer almadığım için öyle ufak birkaç denemenin dışında detaylı deneyimleyemedim. Fakat özellikle bu konsolu online oyunları ağırlıklı olarak oynamak için satın almayı düşünenlerdenseniz ve bütçeniz gerçekten kısıtlıysa bu katlanmak zorunda olacağınız bir dezavantaj olacaktır. Onu da buradan belirteyim. Evet, Series S akıllı uslu bir oyun konsolu ve avantajları tiye alınamayacak kadar büyük. Fakat avantajlarının yanı sıra her güzelde olduğu gibi bu güzelin de belli başlı kusurları var. Mesela yüksek çözünürlükler ve frame rate'ler söz konusu olduğunda diğer nesil konsolların kesinlikle gerisinde kalabiliyor. Aynı şekilde en üst düzey ve yanarlı dönerli grafikler için bu konsolu satın alıyorsanız belki bir tık hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Yanlış anlamayın, bu konsolun görüntü kalitesinden memnun değilim anlamında bunu söylemiyorum. Fakat elbette Xbox Series X veya diğer konsollarla kıyasladığın zaman bu biraz daha hem ekonomik hem de kaliteli görsellerden ziyade böyle biraz daha performansla sizi üzmeyecek öyle küçük allamalı ellemeli tutmalı bir konsol. Yine aynı şekilde bahsettiğimiz gibi ben harici bir diskim aracılığıyla oyun arşivimi zaten tutabiliyorum. En azından sıradaki oynayacağım oyunları böyle bir indirip bir kenarda köşede tutabiliyorum. Fakat 512 GB'lık SSD alanı herkes için yeterli olmayabilir. Özellikle çok fazla AAA oyun oynuyorsanız ve bu noktada kendinize yeni bir alternatif oluşturmak istediğinizde evet bir harici bellek yuvası var. Eğer HDD kullanmazsanız Microsoft'un ürünlerinden de satın alıp kullanabiliyorsunuz. Fakat özellikle Seagate gibi çok hızlı ve gerçekten işte direkt üzerinden oyun oynayabileceğiniz harici disklerin fiyatları Yani neredeyse bir konsol parasına çıkıyor. Kendi kullandığınız HDD'lerin de olayı şu. Evet, bunların içerisinde oyunlarınızı depolayabiliyorsunuz fakat bu diskler üzerinden oyunlarınızı doğrudan konsol üzerinde çalıştıramıyorsunuz. Bir de ben Series S'i hep kendi iş monitörümle kullanıyorum fakat bu cihazı alıp da 4K bir TV'de kullanacaksınız. İşin içerisine aynı zamanda bir de ölçeklenme girecek ve oradaki görüntü kalitesi belki sizi memnun etmeyebilir. En azından şöyle bir internette 4K televizyonlardaki performansı içinde ufak bir araştırma yaparsanız daha mantıklı bir seçim yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunların dışında da kelekler hanesinde S'e ayrıca eksi puan verebileceğimiz herhangi bir şey olduğunu sanmıyorum. Xbox cephesi zaten bir süredir hareketli, dolayısıyla yakında artık yeni konsolları göreceğimizi düşünüyorum. Yenileri tabii ki çok daha yeni teknolojiler sunacaklar ve performans olarak önceki nesillerin çok daha ötesinde cihazlar olacak. Fakat bu cihazlar daha henüz çıkış bile yapmadılar. Yani duyuruldular, çıktılar, geldiler, Türkiye'de satıldılar, aldınız ettiniz derken daha bu yeni nesillerin önünde epey uzun bir vadesi var gibi görünüyor. Ayrı konu, bu yeni cihazlar Türkiye'ye geldiklerinde fiyatları şu anki Series S'e oranla ne kadar çok ömerli olur onu da bilemiyoruz. Sonuç olarak Xbox Series S hızlı, geriye uyumlu, ekonomik ve bakım gerektirmeyen kullanımıyla beni tavlamayı başardı. Haliyle daha en az birkaç sene boyunca Series S'i masamda tutmaya devam edeceğim diye düşünüyorum. Siz bu yakışıklı hakkında ne düşünüyorsunuz? PlayStation'ın farklı bir neslini mi tercih ederdiniz yoksa Xbox Series S yerine yeni neslini beklemeyi tercih edenlerden misiniz? Sorularınız da varsa her zamanki gibi yorumlar köşesinde gölgede bekliyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonrakine görüşürüz efendim.